Dropshipping'de o kazandıran ürünü bulmanın bir sırrı var mı? Hani şu herkesin peşinde koştuğu, işte bugün tam da bu sorunun cevabını arayan popüler bir online kaynağı derinlemesine inceliyoruz. Ama durun, amacımız size hazır bir ürün listesi vermek değil. Hayır hayır, asıl amacımız çok daha değerli bir şeyi, o listeyi oluşturan formülü, yani işin asıl sırrı, o altın stratejiyi ortaya çıkarmak. İşte incelediğimiz kaynaktan gelen iddiaya bir bakın. Ayda 10 bin dolar. Bu rakam kulağa çılgınca gelebilir ama aslında doğru stratejinin ne kadar güçlü olabileceğinin canlı bir kanıtı. Biz de şimdi o altın ürünü aramayı bir kenara bırakıp onu bulmamızı sağlayan haritayı, yani asıl yöntemi masaya yatıracağız. Peki nedir bu çok konuşulan sır? Cevap, böyle şans eseri bulunmuş uzun bir ürün listesi falan değil. Asıl sır, potansiyeli yüksek ürünleri her seferinde ama her seferinde bulmanızı sağlayan, tekrar tekrar kullanabileceğiniz bir formülde gizli. Gelin bu formülün temellerine bir inelim. Her şey işte bu basit ama çok güçlü tanımla başlıyor. Kazandıran ürün dediğimiz şey öyle sadece "aa ne güzelmiş" ya da "olsa fena olmaz" dedirten bir şey değil. Tam tersi, müşterinin hayatındaki gerçek can sıkıcı bir soruna çözüm olan, onlara "benim buna ihtiyacım var" dedirten bir şey. İşte bu ayrım bütün stratejinin temelini oluşturuyor. Ve işte o meşhur formülün dört temel direği. Birincisi, ürün acı veren bir sorunu çözecek. İkincisi, bu sorunu yaşayan çok net bir hedef kitleye seslenecek. Üçüncüsü, o kitlede bunu hemen almalıyım hissini uyandıran o duygusal tetiği çekecek. Ve tabii ki son olarak tüm bunları yaparken size, yani satıcıya sağlam bir kâr marjı bırakacak. Bu dört halka bir araya geldi mi, başarı neredeyse kaçınılmaz oluyor.
Teori kulağa hoş geliyor, değil mi? Peki ya pratik? Bu formül gerçek hayatta nasıl işliyor? Hadi gelin şimdi bu dört adımı kaynağın kendi listesinden seçtiğimiz gerçek ürünlerle test edelim. Bakalım formülün gücünü kendi gözlerimizle görebilecek miyiz?
İlk örneğimiz bir kalça desteği. Çok basit değil mi? Ama bu ürün formülün ilk ve en önemli adımını mükemmel bir şekilde karşılıyor. Çok net, can sıkıcı ve acil bir soruna, yani kalça ve eklem ağrılarına doğrudan çözüm oluyor. Bundan daha net bir sorun çözümü düşünmek zor. Şimdi sıkı durun, işin finansal boyutuna bakalım. Rakip bu ürünü neredeyse 36 dolara satarken tedarikçiden alış fiyatı ne kadar dersiniz? 1 dolar bile değil. Bu, formülümüzün dördüncü maddesi olan yüksek kâr marjının nasıl ezici bir üstünlükle sağlandığını gösteriyor. Her bir satıştan geriye kalan brüt kâr tam 35 dolar. Yani bu ürün sadece bir sorunu çözmekle kalmıyor, satıcı için de inanılmaz cazip bir finansal fırsat yaratıyor.
35 dolar tek bir satıştan. İşte fırsat bu.
Sıradaki ürünümüz ise günümüzün belki de en büyük ebeveynlik sorunlarından birine dokunuyor, ekran süresi. Bu mıknatıslı çubuklar, çocuklarını ekranlardan uzak tutmak isteyen o çok net hedef kitleye, yani anne babalara harika bir çözüm sunuyor.
Rakamlar yine dudak uçuklatıyor. Peki bir oyuncak nasıl oluyor da bu kadar yüksek bir fiyata satılabiliyor? Cevap formülün 3. maddesinde. Duygusal tetikleyici. Ebeveynler burada sadece bir oyuncak almıyorlar aslında. Çocuklarına yaratıcı ve ekransız bir aktivite sunma huzurunu, o iç rahatlığını satın alıyorlar. İşte bu duygu o yüksek fiyat etiketini haklı çıkarıyor ve geriye 50 doların üzerinde inanılmaz bir kar bırakıyor. Her satıştan tam 52 dolar. İşte bu, doğru duygusal pazarlamanın finansal gücünü gösteren mükemmel bir örnek.
Ve şimdi geldik listenin en popüler ürünlerinden birine. Bu ürünün olayı tek bir güçlü yanı olması değil, aksine birden fazla çekici unsuru bir araya getirmesi. Cadılar Bayramı gibi mevsimsel bir trend, Harry Potter göndermesi gibi kültürel bir referans ve tabii ki çok güçlü bir görsel çekicilik.
Finansal tabloya baktığımızda ise güçlü bir görselin ve duygusal bağın kâr marjını nasıl arşa çıkardığını net bir şekilde görüyoruz. İnsanlar burada sadece bir ürün değil, bir atmosfer, bir deneyim satın alıyor ve bu his için daha fazla para ödemeye dünden razılar. Sonuç mu? 56 doları aşan devasa bir kâr marjı.
İşte bu, duygusal bağ kuran ve görsel olarak vuran bir ürünün ne kadar değerli olabileceğinin en net kanıtı.
Bütün bu harika örneklerden sonra sıra geldi zirveye. Kaynağın en çok parlattığı, en büyük potansiyele sahip olduğunu söylediği o meşhur altın ürüne geliyoruz. Bakalım bu ürün formülümüzün bütün unsurlarını bir araya getirebiliyor mu?
Kaynağın da sorduğu gibi biz de soralım. Peki, bu sonbaharın o çok beklenen altın ürünü ne olabilir?
Ve işte cevap. Neurolens yapay zeka destekli akıllı gözlükler. Bu bildiğiniz gözlüklerden değil, giyilebilir teknoloji ve yapay zeka gibi günümüzün iki devasa trendini birleştiriyor ve çok modern bir ihtiyaca cevap veriyor. Anları eller serbest yakalamak ve dünyayla anında iletişim kurmak. Peki bu kadar teknolojik bir ürünün finansal tablosu nasıl? Gördüğümüz gibi altın ürün olmak bile formülün temel kuralını es geçmiyor. Yüksek kâr marjı şart. Evet, maliyeti diğerlerine göre daha yüksek ama satış fiyatı bu marjı koruyacak, hatta güçlendirecek şekilde çok stratejik belirlenmiş.
Peki bu gözlüğü diğerlerinden ayırıp ona altın statüsünü veren ne? Sadece bir sorunu çözmüyor. Yapay zeka ve giyilebilir teknoloji gibi devasa trendlerin tam ortasında duruyor. İçerik üretmek için size eller serbest bir imkan sunuyor, sesli çeviri gibi inanılmaz özelliklere sahip ve en önemlisi pahalı markalara karşı uygun fiyatlı bir alternatif olarak kendini konumlandırıyor. Bu da ona çok daha geniş ve heyecanlı bir pazar kapısı açıyor.
Tamam, tüm bu ürünleri, rakamları ve stratejileri inceledik. Şimdi bir adım geri çekilelim ve büyük resmi görmeye çalışalım. Bütün bunların arkasındaki asıl değerli olan şey neydi?
İşte bu analizin en can alıcı noktası bu. Asıl altın olan şey belirli bir gözlük ya da bir oyuncak değil. Asıl altın bu ürünleri bulmayı sağlayan düşünce yapısı. O metodoloji. Sır ürün satmakta değil, insanların gerçek sorunlarını, derin arzularını anlamakta ve onlara kusursuz bir çözüm sunmakta yatıyor.
Ve bu son soruyla bitirelim. Eğer online ticaretin geleceği, raflara rastgele ürünler dizmek yerine belirli problemlere özel çözümler pazarlamak üzerine kuruluyorsa, bu hem bizim alışveriş yapma şeklimizi hem de girişimcilerin iş yapma şeklini nasıl dönüştürecek? Bu problem odaklı strateji, e-ticaretin kurallarını belki de yeniden yazıyordur. Ne dersiniz? İşte bu üzerinde düşünmeye değer bir soru.